Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Soru cevap olarak bir video çekmek istiyoruz. Büşra ile birbirimize soru cevaplayarak o şekilde.
Önceki videolarımızda yorumlara yazdığınız soruları cevaplayacağız.
Hı.
Ben sana sorayım, beraber cevaplayalım.
Beraber yalnız. Daha sorayım size. <laughs> Suyu içelim arkadaşlar her zaman.
Nasıl?
Suyumu içeyim size de bir. Evet Büşra, alayım sorunu.
Spor yaptınız mı kilo verirken?
Spor yaptık mı? Evet arkadaşlar, kilo verirken spor yapmaya çalıştık. Okuyorsanız, çalışıyorsanız spor yapmak zorlayabilir hani insanı, değil mi? Mesela biz okurken kilo verdik.
Nasıl spor yaptık? Hani fitness salonuna falan gidip yapmadık. Yürüyüş olarak, asansör kullanmayarak, merdiven kullanarak, günde 10.000 adım olmasa adım atarak, adım atmaya çalışarak, hareket, her şeyi hareket ekleyerek, nerede ne kadar hareket ettirebilirsin.
Günde 10.000 adım, değil mi? Bence en basitinden merdiven kullanmak. Hani evde ne yapıyorum ya da bir evin içinde dolanmak, bir küçük en azından hareketler yapmak, spor yapmak da gerçekten yani küçücük bir şey bile olsa gerçekten fayda ediyor. Ama bu ne olacak 10 dakikalıktan bir şey olmaz falan diye düşünmeyin. Spor yapın arkadaşlar. Çünkü kilo verirken spor yaparsanız vücudunuzu kolay şekillendirirsiniz daha sonradan. Ve vücudun şekil alması, hani kilo verdim de kilo verdim ama verdiğim gibi durmuyor falan diyenler değil mi? Ya da verdim ama hani vücudumda yine bölgesel olarak çok şey var diyorlar mesela. Bunu bence sporla halledilebilir.
Evet,
Ben böyle düşünüyorum.
yaptık.
<laughs> Yaptık.
Soru oydu çünkü. Sana sarkma oluştu mu?
Sarkma oluştu mu? Sarkma oluşmadı. Çünkü biz eskiden de spor yapan insanlardık. Yani o zaman kilo vermeyi bilmeyip <laughs> spor yapan insanlardık. Hani sadece spor yapardık, gelip yerdik yani öyle bir şeydi ama onlar bile işe yaramış gerçekten. Yani bunların ben işe yarayacağını hiç düşünmezdim. O küçükken ya da lisedeyken yapıp gideceğimiz fitness salonları hiç işe yarayacağını düşünmezdim.
10. Yani onu söyleyecektim. Lisede işte fitness, yazın fitness'a gidiyorduk. Fitness mi denir ya? Spor salonuna gidiyorduk.
Evet.
Öyle bir vücudumuz sıkılaştı diyebilirim yani.
Sıkılaşıyordu ya gerçekten ve yemede düzen olmayınca veremiyorduk.
Spor vermiyorduk ama spor kaslı olmuştuk herhalde. <laughs> Kaslarımız oldu.
Kaslı olabildik.
Kilo verme durumunuz nasıl oldu yani? Kilo verdikten sonra yiyip yiyip kilo alamayan biri mi oldunuz yoksa yiyince yine aynı kiloya erişebilecek biri mi oldunuz?
Bu konuda şöyle diyeyim, yiyip yiyip kilo vermeyen insanlara keşke olsam. Keşke onlara imrenirim her zaman.
Asla öyle
Eskiden beri öyle tanıdıklarım vardı. Çok zayıflar ve hani yiyorlar. Yani öyle bir insan varsa, yani öyle bir şey olamıyorsunuz. Vücut neyse o yani en baştan beri.
Zaten evet.
Biz evet yani biz de şey hani düzgün yediğimizi almayız.
Öyle bir dünya bizim için değil yani.
Çok yersek her alan insandır normal.
Dikkat etmezsek yine eski halimize dönebiliriz.
Dikkat etmezsek evet yine hani gitgide gitgide 5, 10, 2, 3 gider bence.
Denge demiştik yani.
Öyle düşünüyorum.
Metabolizma durumunuz nasıldı? Bunu Metabolizma yani nasıl?
Metabolizmamız Sen söylemek Bence iyiydi çünkü hani kilo vermede durma çok yaşadık mı sen bir ara yaşadın mı sanki? Ne?
Ne zaman?
Sen değil miydin o falan?
Ne zaman yaşadın?
<laughs> Sanki böyle bir duruyor, durdu benim kilo vermem diyordum bir ara. Bol su içiyorduk. Bol su içmek bence metabolizmayı hızlandırıyor. Sence?
Evet.
Çok böyle az ve sıklıkla yemek diyoruz ya. Biz keşke onu yapsaydık ama çok yapmıyorduk mesela ama çok şükür yine de metabolizma.
Yok keşke demiyorum ben. If intermittent değilim.
Ben bazen dedim ama ben yine yiyordum. Bu şu an kadar değilim. O genelde if yapıyordu. Yani metabolizmamız bence iyiydi. Ve size hani belki de spordan da faydası var bilmiyorum ama çok kötü değildi.
Kaç soruyorum?
Ne?
Kaç boyundasınız peki bu arada? Videonun
Boyumuzu, kilomuzu, oranımızı söyleyelim.
Ne alaka? Boy kilonun nereden çıktı şimdi?
Hani boyu soruyorsa kiloyu da soruyordur yani. Benim boyum 1.60. Yani 1.60'tım ben, uzamadım herhalde. Hala 1.60'ım. Hatta bir ara 59'um dedim ki 59'a mı kaldım? 60 yani 1.60'ım. Şu anda 1.62, 63.
Ben de 62-63 gibiyimdir herhalde.
Yani bir tam söyledi. Hep böyle diyor 1.62 ben 1.62 buçuk.
Bilmiyorum ki. Aramızda 200 santim var diyorlar.
<laughs> Evet. 62 ya da 63 aynen o şekilde.
1.65 değilimdir herhalde. Bilmiyorum. Kaç yaşındasınız?
Kaç yaşındayız? Ben 21 yaşındayım. Büşra 20 yaşında.
20. Motivenizin düştüğü oldu mu? Olduysa nasıl toparladınız?
Motivemizin düştüğü... Ya şöyle biz iki kişi birden devam ediyorduk ya. Birlikte kilo veriyorduk ya. Bence motivenin en önemli şeyi buydu yani bizim için. Hani böyle...
Aynen.
Yani tek başına biraz daha tabii ki. Hani belki çok düşer diye düşündüm.
Olur tabii ki ama iki kişiyle
Ben niye bağırmaya başladım? Sen bir gelince ben bağırmaya başlıyorum nedense.
girmiyorum. Motivemiz düştü mü? İki kişi yaptığımız için dediği gibi motive olduk bu sayede.
Bizim insan oluyorduk.
Aynen.
Hani mesela bir şey Büşra'nın düştüm ben ona konuşma yapıyordum. <laughs> Bir konuşma metniyle <laughs> Büşra'ya konuşma yapıyordum.
Genelde çok düşer.
Benim düştüm Büşra hani diyordu neyse boş ver şeye kadar gidelim rahat ol. Hani en azından birlikteyiz falan gibi öyle şeylerle motivemizi yükseltebiliyorduk. Diğer türlü aşırı bir düşüş yaşamadık yani. Ve zaten sonradan da iyi ki de vermişim diyorsunuz. İyi ki de yememişim diyorsunuz o sağlıklı şeyleri. Ne diyorsun? <laughs>
Ben konuşacağım bir dakika. Yani bir dakika ne diyeceğimi de unutturdun ya. Yani şöyle, <laughs> şu an aklıma geldi. Kilo verdikçe, hani gördükçe kilo verdiğini, vücudunda bir farklılık hissettikçe motive oluyorsunuz daha da yani. Olunuyor. Motivasyonunuzu düşürmeyelim. Kaybetmeyin. Kilo verme durar ama illaki devam eder. Önemli olan bırakmamak.
Evet.
Yapalım yani bırakmadan. Bu arada çok lafımızı bölüyoruz. Bölüyormuşuz o yüzden bölüyorum.
Onunla ilgili çok yorum aldık. Artık söz geçiyor. <laughs> Umarım çok olmaz ama yani siz de bilirsiniz ki iki kişi
İşte böyle yapınca da susması lazım. Her an o yüzden biraz sıkıntı olabiliyor ve şu an senin de lafın kesildi.
böldüm ama sustum.
Öyle biraz karışıyor, kusura bakmayın yani.
Hani iki kişi olunca herkes böyle aklındaki unutulmasın diye devam etmek istiyor ama
Dikkat etmeye çalışıyoruz ama artık çok da arasına kaçıyor.
aynen.
Kusura bakmayın.
Yani kusura bakmayın artık.
İnşallah
İnşallah Allah mesela <laughs> deminden beri şey oldu koca.
Soru cevap videomuz böyleydi. Yine sorularınız olursa cevaplamaya hazırız.
YouTube'da videolarımızın altındaki sorulardan biraz seçerek.
Aynen, YouTube'da videoların altına.
Videolarımızın altındaki sorulardan cevaplamaya çalıştık.
Belki sonra post atarak da sorabilirsin ama onlara da var. Aynen.
İleride daha sormak istediklerinizi tekrar sorabilirsiniz. Cevaplarız yeni bir videoda inşallah. Böyle.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen.
Unutmayın.
Destek olursanız çok seviniriz.
Ben de aynı hareketi yapıyorum. <laughs> Sağ olun.
Hadi görüşmek üzere. Su için. İçecektim suyu.